Adem aleyhisselam yeryüzünde yaratılan ilk insan ve ilk peygamber, bütün insanların babası. Allahu Teala'nın emriyle melekler çeşitli memleketlerden topraklar getirdiler. Çeşitli memleketlerden getirilen toprakları melekler su ile çamur yapıp insan şekline koydular. Bu şekilde Mekke ile Taif arasında 40 yıl yatıp salsal oldu, yani pişmiş gibi kurudu. Önce Muhammed Aleyhisselam'ın nuru alnına kondu. Sonra Muharrem'in 10. Cuma günü ruh verildi. Her şeyin ismi ve faydası kendisine bildirildi. Boyu ve yaşı kesin olarak bildirilmedi. Allahu Teala'nın emriyle bütün melekler Adem Aleyhisselam'a karşı secde ettiler. Uzun zaman meleklerin hocalığını yapmış olan İblis kibirlenip bu emre karşı geldi ve Adem Aleyhisselam'a karşı secde etmedi. O çamurdan yaratıldı, ben ise ateşten yaratıldım. Ondan üstünüm iddiasında bulundu. İblis şeytan kendini üstün görüp kibirlenerek Allahu Teala'nın emrine uymayınca gadab-ı ilahiyeye uğradı ve cennetten kovuldu. Adem Aleyhisselam 40 yaşındayken Firdevs adındaki cennete götürüldü. Cennette bulunduğu sırada veya daha önce Mekke dışında uyurken sol kaburga kemiğinden Hazreti Havva yaratıldı. Allahu Teala onları birbirine nikah etti. Cennette yerleşmelerini ve cennetin meyvelerinden dilediklerini yemelerini bildirdi. Fakat cennette bulunan bir ağaç için bu ağaca yaklaşmayın, bu ağaçtan yemeyin buyurdu. Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz cennette 1000 yıl kadar yaşayıp İblisin yalan yeminine inanarak yasak edilen ağacın meyvesinden unutarak önce Hazreti Havva sonra Adem Aleyhisselam yedikleri için cennetten çıkarıldılar. Adem Aleyhisselam Hindistan'da Seylan, Serendip adasına, Havva ise Cidde'ye indirildi. Birbirlerinden 200 sene müddetle ayrı kalan Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva bu müddet içinde ağlayıp yalvardıktan sonra tövbe ve duaları kabul oldu. Hacca gelmeleri emrolundu. Arafat Ovası'nda Hazreti Havva ile buluştu. Kabe'yi inşa etti. Her sene hac yaptı. Arafat meydanında veya başka meydanda kıyamete kadar gelecek çocukları belinden zerreler halinde çıkarıldı. Ben size Rabbiniz değil miyim diye soruldu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye soruldu. Hepsi bela, evet dediler. Sonra hepsi zerreler halinde gelip beline girdiler. Buna ahdü misak ve kalu bela denildi. Adem aleyhisselam ve Hazreti Havva daha sonra Şam'a geldiler. Burada 20 defa ikiz evladı oldu. Bir defa da yalnız Şit aleyhisselam oldu. Neslinden 40 bin kişiyi gördü. Oğullarına ve torunlarına peygamber olarak gönderildi. Cebrail aleyhisselam kendisine 12 defa geldi. Kendisine 10 suhuf forma kitap verildi. Bu kitapta iman edilecek hususlar, çeşitli diller ve lügatler, her gün bir vakit namaz kılmak, gusül boy abdesti almak, oruç tutmak, leş, kan, domuz eti yememek, tıp, ilaçlar, hesap, geometri gibi şeyler bildirildi. Ayrıca fizik, kimya, tıp, eczacılık, matematik bilgileri öğretildi. İbrani, Süryani ve Arap dillerinde kerpiç üstüne çok yazı yazıldı.
İlk insanlar bazı tarihçilerin zannettiği gibi ilimsiz, fensiz, görgüsüz, çıplak ve vahşi kimseler değildi. Bugün Asya, Afrika çöllerinde ve Amerika ormanlarında Tunç devri dedikleri zamandakilere benzeyen vahşiler yaşadığı gibi ilk insanlarda da bilgisiz, basit yaşayanlar vardı. Bundan dolayı ne bugünkü ne de ilk insanların hepsi için vahşidir denilemez. Hazreti Adem ve ona inananlar şehirlerde yaşarlardı. Okuma yazma bilirlerdi. Demircilik, dokumacılık, çiftçilik, ekmek yapmak gibi sanatları vardı. Altın üzerine para dahi basılmış, maden ocakları işletilip çeşitli aletler yapılmıştı. Adem Aleyhisselam'ın hiç sakalı yoktu. İlk sakalı çıkan Şit Aleyhisselam'dır. Hazreti Adem çok güzeldi. Siyah saçlı ve buğday tenliydi. 11 gün hasta yatıp bir cuma günü vefat etti. Adem Aleyhisselam vefat edince Cebrail Aleyhisselam bir gömlek giydirdi. Şit Aleyhisselam'a yıkamayı öğretti. Yıkayıp kefenlediler. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Adem Aleyhisselam vefat edince melekler 3 defa su ile yıkadılar. Onu defnettiler. Sonra çocuklarına dönerek ey Ademoğulları ölünüze böyle yapınız dediler. Şit Aleyhisselam imam olup cenaze namazını kıldırdı. Adem Aleyhisselam'ın kabri Kudüs'te, Mina'da, Mescid-i Hif'te veya Arafat'tadır. Hayatını bildiren rivayetler birbirinden farklıdır. Hazreti Adem Allah'a ilk hamd ve ilk tövbe edendir. Seçilmişlerin ilki, yeryüzünde Allahu Teala'nın ilk halifesidir. Birçok mucizeleri vardır. Bunlardan birkaçı şöyledir. Yırtıcı, vahşi hayvanlarla konuşurdu. Susuz dağ ve taşlara elini vurunca pınarlar fışkırır, temiz sular akardı. Eline aldığı ufak taşlar yüksek sesle Allahu Teala'yı zikrederdi. Adem Aleyhisselam'ın yaratılması, cennette kalması, cennetten çıkarılarak yeryüzüne indirilmesi Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayet-i kerimelerde bildirilmiştir.